Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün yine güzel bir günü bitirdik Borsa İstanbul adına. Arkadaşlar özellikle Astor, özellikle Forte konusunda ve özellikle Froto konusunda bizim gönlümüz rahat, bizim en azından beklentilerimiz az çok yerine gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'da güzel bir yükseliş, tane tane ufak ufak yükseliş devam ederken özellikle Astor'un attığı kap haberleriyle tamam yeşile geçmemiş olsa da hani bir şu bölgede, tam şu bölgede bir direnç var. O direnci aşma çabası gerçekten bizim gözlerimizi yaşartıyor desek yeridir. Arkadaşlar bugün Borsa İstanbul Endeksi %1.48 yükselişle 6362 puana yükselmiş. Bu gerçekten yüksek, güzel beklentiler dahilindeki bir noktada. Froto %1'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Tam da böyle hani fırlama mı deniyor şuraya? Yani tam böyle biz teknik analiz bilgimiz pek o kadar dahilinde değil ama şurada bir fırlama mı oluşturuyor? Bunu önümüzdeki günler gösterecek bize. Bizce ilk hedefi 4 haneli rakamlar olacak arkadaşlar. Bugün sosyal medyada özellikle tamam bir yandan Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları da takip edildi ama Astor'dan gelen iki yeni iş ilişkisi de aslında en azından o direnç noktasını aşmak için yapılan bir düzenlemeyi, yapılan bir çabayı gösteriyor bize desek yeridir. Almanya'da yerleşik özel bir firma ile 7. ayın 10'u tarihinde dün itibariyle 1.902.000 euro tutarında 2 adet güç transformatörü satış sözleşmesi imzalandı ya. Ben hatırlıyorum Astor'un halka arzında 80 ülkeye ihracat konusu konuşuluyordu Astor'da. Hani enerji sektörü güzel, iyi ama enerji sektörüne ekipman sağlayan firmalar da bir hayli iyi arkadaşlar. Türkmenistan'da yerleşik özel bir firma ile yine bugün tarihi itibariyle 2.445.000 dolar tutarında 4 adet güç transformatörü, 4 adet dağıtım transformatörü satış sözleşmesi imzalanmış arkadaşlar. Bu Astor'un bugünkü kap haberleri ne yazık ki yeşil noktaya geçmemize yaramadı ama en azından bize önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izleyeceğini arkadaşlar birkaç haftadır hani yabancıların alımları başladı demiştik ya, ufak ufak da olsa bunların başında Astor da geliyor arkadaşlar.
Yine bugün halka arz analiz profilinde Forte hakkında bir paylaşım oldu arkadaşlar. Bugün Forte yine tavan oldu. Halka arzdan giren küçük yatırımcı için, buna ben de dahilim, 37 lottu sanırım, 37 lot almıştık. O 37 lotumuz arkadaşlar o gün bugün bize %352 oranında kazandırdı. Yani 3,5'a katlamış durumda 37 lotumuz. Bugün tavanda 896 bin lot alış emri vardı işlem saati bittiğinde arkadaşlar. Bu gerçekten hani bir Europower, bir Astor, bir Sasa, yani bir nasıl söyleyeyim kontrolmatik halka arzını hatırlatıyor bize. Yani geçmişini hatırlatıyor. Ama Astor ve neydi o? CV Enerji, bir tane daha vardı hatırladığımız. Neyse, aklımıza gelince söyleriz arkadaşlar. Bu halka arzlar, hani halka arz furyası bitti artık halka arzlar para kazandırmayacak deniyor diye. Geçti o günler artık arkadaşlar. Şu Forte geldiği günden beri, şu Forte'nin grafiğini görüyorsunuz. Şu Forte geldiği günden beri hani biz geçmişi hatırlarız. Evet, hatırladık. Alfas arkadaşlar. Alfas bugün 545 liraya kadar yükseldi. Şu talep toplama gününden sonraki tavan seviyesini görüyorsunuz. Şurayı şöyle bir işaretleyelim. Bir de şurayı işaretleyelim size. Nerede o Forte? Evet. Şöyle birazcık küçültelim. Bir de burayı işaretleyelim size. Bir benzerlik görüyor musunuz arkadaşlar? Nerede Alfas? Evet. Şu bölgeyle, yani burada nereden baksanız bir 30 tavan var. Burada şu anda kaç tavan var? Tahminen 8, 10, 15 tavan da burada var arkadaşlar. Yani biz Forte'nin halka arzıyla beraber hani o halka arz furyası bitti, artık halka arzlar para kazandırmayacak. Bu Katılım Evim, Kayseri Şeker, Bien Yapı bunları bitirdi. Arz fiyatının altına sarktı demişlerdi ya. Geldiğimiz noktada gerek Kayseri Şeker, gerek Bien Yapı, bakın görüyorsunuz. Bunlar bile seçimden sonra, bayramdan sonra artık kendini toparlamaya devam etti, başladı diyebiliriz arkadaşlar şurada. Ve şu arkadaşlar, şu grafik gerçekten bizim hoşumuza gitti. Borsa hocası paylaşmış. Hemen takip ede de basalım. Takip ediyormuşuz zaten, tamam. Şu grafik arkadaşlar, şu paylaşım, şu fotoğraf. Hani Bugünlerde deniyor ya, yahu işte faizler yükseliyor, işte borsa para mı kazandırır, enflasyon çok yüksek, borsada ne işiniz var deniyor ya, satın hisselerinizi, karınızı alın, kar cebe yakışır diyorlar ya arkadaşlar. Yani şimdi şu geldiğimiz noktada işte Ford 800 lirayı geçti, daha ne kadar yükselecek, ne yapacaksınız? İşte Astor 90 liraya dayandı, 80 lira şu an 90 lira hedefi vardı, 80 lirada satın kurtulun deniyor ya arkadaşlar. Bakın. Hisseleri portföyünde tutan fon sayısı. Bakın. Fonlar mesela Pegasus hissesi Mayıs ayında 10 fon, 10 adet, 10 ayrı fon Pegasus'u portföyünde tutmuş. Haziran ayında yine 10 adet. Bakın Türk Hava Yolları 8 adetmiş. Geçen ay portföyünde tutan fon sayısı bu ay 9 adete çıkmış. Migros bir tane düşmüş. Kardemir bir tane artmış. Bimaş bir tane düşmüş. Yani genel olarak aslında fonlar bile, hani o al satçı fonlar var ya, biliyorsunuz onlar ay içinde sürekli olarak alıp satım yaparlar. Yatırımcısına öyle kazandırırlar. Al satçı fonlar bile hisselerine sahip çıkıyor arkadaşlar. Satmayın. Bakın. Sattığınız zaman örnek veriyorum. Ford'u açalım mesela. Ford yakın zamanda 500 rakamlardan, bakın 2 ay gibi bir sürede, belki 1 ay gibi bir sürede, şurası mesela ne zaman? Mayıs'ın 23'ü. Evet, 1,5-2 ay gibi sürede Ford 500 liradan 800 liraya geldi. Diyeceksiniz ki o lot başına 300 lira kar etmişim. Ben en iyisi satayım, karımı alayım, cebime koyayım diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir geçmişine bakar mısınız Ford'un? Çok değil ya. Bir sene öncesine gidelim. Bir sene önce Temmuz. Evet. Şurası. 245 lira arkadaşlar. Bakın 245 liradan şu an 850 liraya gelmiş bir Ford ve enflasyon aldı başını gidiyor. Dolar aldı başını gitti. Yarın bir gün enflasyon fiyatlaması olduğunda, yarın bir gün 3. çeyrek bilançolar geldiğinde bu Ford'un öyle 4 haneli rakamların altında kalabileceğini düşünebiliyor musunuz? Yani ben düşünmüyorum. Tamam, bakın şöyle olabilir. O da sizin direncinize kalmış. Yani Ford şurada hani flama yapıyor falan dedik ya. Belki şöyle olur. Bakın şöyle olur. Şöyle yapar. Belki şöyle olur. Şöyle yapar. Bir bakmışsınız böyle olmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sizin direncinize bağlı. Bu sizin psikolojinize bağlı. Bu Ford'un kalkıp da bu saatten sonra Kimse bana kalkıp da demesin. Ford işte bir seneki önceki haline dönecek. 200 liraya dönecek. Ford işte 400 liraya dönecek. 300 liraya dönecek. Kimse kalkıp da demesin. O yabancılar gelir çatır çatır o 200 liradan, 300 liradan, 500 liradan Ford'u toplar arkadaşlar. Elinizdeki Ford'ları kaptırmayın. Örnek, İsdemir'i kaptırmayın. Örnek, şişe camı kaptırmayın. Yapmayın arkadaşlar. Hisseleriniz cebinizde dursun. Ford düşer, çıkar, düşer, kalkar. Eninde sonunda hedefine gider. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Bugünkü borsanın gidişatını, bugünkü BIST 100'ün gidişatını beğendik. Güzel. Dinlene dinlene yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Öyle biz patır patır hemen çıkalım, yarın öbür gün zengin olalım derdinde değiliz. Ben paramı 3'e 5'e katlayayım derdinde değilim. Ben yatırımımı gıdım gıdım, yavaş yavaş, tane tane, ımıl ımıl yapma taraftarıyım. Maaşımdan maaşıma 1000 lira 1500 lira koyarsam koyarım, koymazsam koyamam. Bir haftalık sigara paramı Europower'a koyarsam koyarım. Koymaya devam edeceğim inşallah. Europower'da gelecek görüyoruz ama bir sene sonra, ama iki bilanço sonra durumlar değişir. Alır başını gider. Kontrolmatik bir zaman yaptığı gibi 280 liralara kadar çıkıp 150 liralara geri düşer. O zaman işler değişir. Europower'ı veririz, başka bir hisse koyarız. Belki de Europower orada durur. Europower almayı durdurup, örnek veriyorum, Ford almaya başlarım mesela. Neyse, bugün akşam da yine çenemiz düştü arkadaşlar. Konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Borsayı uzaktan takip etmeye, böyle uzaktan uzaktan bakmaya, elimizi sat tuşuna götürmemeye devam ediyoruz. Burada sizlerle beraber paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.